İstanbul'dan Antalya'ya selam olsun. Cem Kotan Başkanımız bizi Çatalca'daki çalışmalarımızda ziyaret etti. Antalya'nın selamlarını getirdi. Ben Muhittin Böcek Başkanımızı da buradan selamlar, saygılar iletiyorum. Antalya'da Muhittin Böcek Başkanımızın, Konyaaltı'nda Cem Kotan Başkanımızın yanındayız. Çok başarılı olacaklar. Yeni bir dönem, hep birlikte daha güçlü bir belediyeciliği var etme dönemi. Hepimizin gözü birbirimizin üzerinde olacak. El ele olacağız, kol kol olacağız. Eksiklerimizi tamamlayacağız. En iyi projelerimizi paylaşacağız ve göreceksiniz pırlanta gibi bir dönem bütün belediyelerimizde var olacak. Şimdiden Konyaaltı'daki hemşehrilerimizi sevgiyle selamlıyorum. Cem Kotan Başkanımıza desteğinizi istiyorum. Muhittin Böcek Başkanımıza desteğinizi istiyorum. Hepinizi kucaklıyorum.